Akvaryum kültüründen sevgiler, saygılar, zevkli hobiler. Bugün sizlere hepimizin başına çok sık gelen vatoz ölümlerinden bahsetmek istiyorum. Ben de dahil pek çoğumuz yavru ya da damızlık pek çok vatoz öldürmüşüzdür. Ancak nerelerde hata yaptığımızı ve bu ölümlerin sebeplerini kavradığımızda vatozlar için daha uygun akvaryum şartları oluşturabiliriz. Bu videodaki amacım hata yapmamak ve balık öldürmemek için sizlerde farkındalık oluşturmak. Hem damızlık vatoz ölümlerinden hem de yavru vatoz ölümlerinden maddeler halinde bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bazen bildiğimiz şeyleri göz ardı edebiliyoruz. Tekrar hatırlamak öğrenmeyi pekiştirecektir. Haydi başlayalım. Öncelikle sevgili dostlar, videolarımızın daha çok hobiciye ulaşması adına beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımızı arkadaşlarınıza önermenizi rica ediyorum. Evlerdeki bütün balıkların güzel yaşamaya hakkı var. Özellikle bundan sonra yorumlara şehrinizde yazmanızı rica ediyorum. Sesimiz nerelere kadar ulaşıyor hep birlikte görelim ve yoklama almış olalım. Son olarak da bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan da takip edebileceğinizi hatırlatmak isterim. Kanalımızda vatozlar hakkında üretim, ideal şartlar, yavru balık bakımı, kullanılan yemler ve daha pek çok konuda video var. Ayrıca en sık karşılaşılan hastalık olan iç parazitin tedavisine yönelik de videomuz mevcut. Aslında videolar arasında çok fazla ilgi görmese bile hastalıkların erken teşhisine yönelik hastalık belirtileri videomuz balığınızın hasta olduğunda verdiği tepkileri anlatmaktadır. Bildiğiniz gibi bu hobide çok meşhur bir söz vardır. Önemli olan balığı hasta etmemek diye. Özellikle vatozlar hastalandıktan sonra onları iyileştirmek gerçekten zor olmaktadır. Bunun başlıca sebebi diğer balıklar gibi çok fazla ortalıkta olmadıkları için onları iyi bir şekilde gözlem yapamamamızdır. Bunun sonucunda da erken teşhis ve tedavi gerçekleştiremiyoruz. Sonrasında ise tedaviye başlasak bile balığımız tedaviye tepki vermiyor ve maalesef ölüyor. Öncelikle size kısaca vatozların başlıca hastalık belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Her balıkta olduğu gibi vatozlarda da yeme olan isteksizlik bir hastalık belirtisidir. Balığınız yem yemiyor, yeme ilgi göstermiyorsa bir sıkıntının olduğu unutulmamalıdır. Ayrıca belirli bir noktada sürekli sabit kalması da o balıkta sıkıntı olduğunu gösterir. Şimdi sizlere önce damızlık vatozların ölüm nedenlerinden, sonra ise yavru vatozların ölüm nedenlerinden bahsetmek istiyorum. Bu konuda sizler de kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Diğer dostlarımız da faydalanmış olurlar. Bir balık bile kurtarsak bizim için kârdır. İlk olarak vatoz ölümlerinin başlıca sebebi su değerleridir. Sizlere pek çok videoda su değişimlerinin aksatılmadan yapılmasından bahsettim.
Bunun sebebi vatozların çok fazla dışkılaması sebebiyle amonyak oluşturmasıdır. Oluşan bu amonyak azot döngüsünün son aşamasında nitrata dönüşüyor ve sizler nitratı uzaklaştırmazsanız bu balığınızı yavaş yavaş hasta ediyor. O yüzden mutlaka su değişimlerine dikkat edilmelidir. Ayrıca su değerleri içerisinde iletkenlik denilen bir parametre vardır. İletkenlik türlere göre farklılık göstermektedir. Vatozlarda iletkenlik seviyesi iki yüz P P M civarında olmalıdır. Bu seviyenin beş yüz altı yüz gibi seviyelere çıkması balığınızı hasta edecektir. Vatoz ölümlerinde bir diğer sebep de akvaryuma ilave edilen suyun iyi bir şekilde hazırlanamamasından kaynaklanmaktadır. Su değişimi yapmak kadar ilave edilecek taze suyun iyi bir şekilde hazırlanması da önemlidir. Eğer yeteri kadar suyu iyi bir şekilde hazırlayamazsanız bu sefer de su değişimine bağlı olarak kayıplar verebilirsiniz. Çeşme suyunun içinde bildiğiniz gibi klor ve kloramin bulunmaktadır. Bu maddeler insan sağlığına zarar vermezken özellikle vatozlar gibi narin yapıda balıklar için ölümcül olabilmektedir. Su değişimi sonrası yaşanan balık ölümlerinin sebepleri de aslında bu durumdan kaynaklanmaktadır. Yine su değişimi sırasında ilave edilen suyun sıcaklığının çok düşük olması sebebiyle pek çok dostumuz balıklarını beyaz benek yapmaktadır. Bu tamamen bizlerin su değişiminde suyu akvaryum suyu sıcaklığına getirmememizden kaynaklanmaktadır. Bu duruma da dikkat etmeniz bu hastalığı sizin akvaryumlarınızdan uzak tutacaktır. Üçüncü olarak ve yine çok önemli konulardan biri filtre sisteminin yetersiz olmasıdır. Biraz önce de söylediğim gibi sindirim sistemi çok fazla çalışan bir tür besliyorsunuz ve ortama sürekli amonyak bırakıyor. Bu amonyakın daha az zararlı hale dönüştürülmesi için yararlı bakterilere ihtiyacımız var. Bu yararlı bakteriler de en çok filtre sistemlerinde kendilerine yer edinmektedir. Bu sebeple de iyi bir filtre sistemi oluşturmanız hastalıkların ve ölümlerin önüne geçecektir. Filtre sistemi seçerken de akvaryum boyutunuza uygun bir filtre sistemi seçmeniz gerekmektedir. Yetersiz boyutta bir filtre de görevini tam olarak yapamayacağı için tam anlamda faydalı olmayacaktır. Bu konuda sizlere detaylı bir video hazırladığım için burada detaylara girmiyorum. O videomuzu sağ üst köşeye tıklayarak izleyebilirsiniz. Yine dış filtre ve sump sistemini karşılaştırdığım bir videom var. Eğer kafanızda hangisini tercih etmeliyim gibi bir soru varsa bu karşılaştırma videomuzu da izleyebilirsiniz. Dördüncü olarak yemlemede yapılan hatalardan kaynaklı olarak da vatoz ölümleri gerçekleşmektedir. Özellikle iç parazitin başlıca sebebi yanlış beslenmeden kaynaklanmaktadır. Bildiğiniz gibi vatozlar bitkisel ağırlıklı beslenirler. Ancak diyetlerinde proteinsel yemler de kullanmaktayız. Peki ama balıkları nasıl hasta ediyoruz? Bunu kısaca anatomi üzerinden açıklamak istiyorum.
Vatozların bağırsak yapılarına baktığımızda spiral şeklinde olduğunu görürüz. Bu yapı bitkisel bir tür olmaları sebebiyle uzundur. Çünkü yedikleri yemleri bu uzun bağırsak yapısı sayesinde iyi bir şekilde sindirirler. Eğer sizler sık sık proteinsel olarak beslerseniz bu durumda balıkta hazımsızlık oluşacaktır. Çünkü vatozların anatomik yapıları proteinsel bir yemi sürekli sindirecek kadar iyi değildir. Ayrıca bitkisel beslenenlere göre proteinsel beslenen balıkların mide P H seviyelerinin daha düşük olduğu çalışmalarla tespit edilmiştir. Bu da vatozların proteinsel yemleri sindirirken zorlanmalarına sebep olmaktadır. Peki ama hiç mi proteinsel beslemeyeceğiz? Evet, besleyeceğiz. Protein balıkların gelişimi için çok önemli olduğu için proteinsel olarak da beslemeliyiz. Ancak sadece yüksek oranlarda proteinden kaçınmamız gereklidir. Ayrıca diyetlerindeki sıklığını haftada iki kez ile sınırlı tutmak önemlidir. Beşinci olarak stres. Bu hobiye ilk başladığımda bana çok garip gelmişti. Balıklar hiç stres olur mu diye şaşırmıştım. Ancak sonradan gerçekten de balıkların strese girdiklerini ve hasta olduklarını gördüm. Aslında buna bir nevi korku da diyebiliriz. Vatozlar ya da diğer balıklar genelde dış etmenlerden kaynaklı olarak korkarak strese girebilmektedir. Örneğin akvaryum dışında çok fazla hareket olması, akvaryum dekoruyla sık sık oynanması, elimizin sık sık suya sokularak akvaryuma müdahale edilmesi gibi nedenlerden dolayı balığımız korkacak ve strese girecektir. Bu durumda da bağışıklığı düşecek ve kolay bir şekilde hastalanacaktır. Aslında aynı durum insanlar için de geçerli değil mi? Bizler de stresli olduğumuz zaman davranışlarımız ve psikolojimiz değişir. Hatta yediğimiz yemek midemize oturur. Bazen de akvaryumun içinde diğer balıklar tarafından da stres oluşturulur. Saldırgan yapıdaki bir balık diğerlerine karşı agresif olabilmekte ve diğer balıklarda stres oluşturmaktadır. Ve gözlemlerime göre balıklar zayıf olanı aralarında istememektedir. Hasta olan bir balığa vurduklarına ve kovaladıklarına defalarca şahit oldum. Özellikle iç parazit ve dropsi hastalıklarının başlıca sebepleri bu saydığım konulardan kaynaklanmaktadır. Ve açıkçası vatozunuz iç parazit ve dropsi hastalığına yakalandıysa ve sizler geç fark ettiyseniz maalesef balığınız kurtulamıyor. Bunun bir diğer sebebi de balıklar için ülkemizde yeteri kadar ilaç olmamasından kaynaklanmaktadır. Genellikle insanların kullandığı metronidazol etken maddeli ilaçlar kullanılmaktadır. Bu ilaçların balıklar üzerindeki etkinliği tartışılır. Balıklar için üretilmiş Baktabur tablet ve Klot tablet ise ülkeye giriş sıkıntısından dolayı kolay temin edilememektedir. Bu sebeple de sizlere tavsiyem balıklarınızı hasta etmemenizdir. Yavru balıklarda ise durum biraz daha farklıdır. Yavru kayıplarında yüzde onluk seviye normal kabul edilmektedir. Toplu olarak ölümler olmadığı müddetçe korkulacak çok ciddi bir durum yoktur. Özellikle ilk iki maddede de belirttiğim gibi su değerlerine yavru vatozlar çok daha fazla hassasiyet gösterirler. O yüzden de akvaryumda yavru vatozlarınız varsa suyunuzu çok iyi bir şekilde hazırlamalı ve su değerlerinizi sürekli kontrol altında tutmalısınız.
Yavru ölümlerinin bir diğer sebebi beslenememekten kaynaklanmaktadır. Yavrular birkaç öğün yem bulamazlarsa güçsüz düşüp ölebilmektedir. Bu sebeple yavrulukta sürekli olarak bir parça sebze bulundurmak, onların acıktıkları zaman yeme kolay ulaşmalarını sağlayacak ve ölmelerinin önüne geçecektir. Yavruların beslenmeden kaynaklı bir diğer ölüm sebebi de yeteri kadar proteinsel beslenememeleridir. Yavru balıkların gelişimi için proteinsel beslenmeleri önemlidir. Başlangıçta yüzde yetmiş oranında proteinsel beslenmeleri gerekirken büyüdükçe bu oran düşürülmelidir. Ancak hiçbir zaman sıfırlanmamalıdır. Özellikle Artemia yavru balıklarınız için çok faydalı bir protein kaynağıdır. Ancak artemiaların suyun içinde yüzebilmeleri sebebiyle vatozlarınıza karanlıkta vermenizi tavsiye ederim. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere vatoz ölümlerinin sebeplerinden bahsettim. Hem damızlık vatozlarda hem de yavru vatozlarda ölümlerin sebepleri aşağı yukarı birbirine benzemektedir. Ancak dikkat etmeniz ve sorgulamanız gereken koşulları değişebilmektedir. Her zaman söylediğim gibi umarım bu videomuz da faydalı olmuştur. Lütfen videomuza kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız yorumlarla videolarımız daha çok hobiciye ulaşacak ve bizleri daha görünür hale getirecektir. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Ayrıca bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olmanız kanalımızın gelişimi için çok önemli. Akvaryum kültüründen herkese sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.